1 lira 1 lira diye adam oy. Tanesi 1 lira diye. Tanesi 1 lira. Ana İsmail kapıyor. İsmail kapıyor. İsmail kapıyor. Tanesi 1 liradan deyince. Vay anam vay. 1 liraya veriyorlar. Ciddi mi 1 liraya verdin?
1 lira gerçek
Ula abi ciddi mi değil bu?
1 lira abi. 1 liraya aldım adam. Gidin alın. 1 lira. Keçi 1 lira abi.
Adam 1 liradan verdi oy. Tanesi.
Vallahi vermedi de ya.
Vermedi mi?
1000 lira diyor abi.
Abi alan gitti. Abi sattın sen onları.
Ha, satmış abi.
1 liradan.
Bedava.
Ulan arkadaş dalga mı geçiyor bu millet, kafayı mı yedi?
Niye dalga geçiyor onlar? 1 lira satıldı gitti.
Vay.
Vallahi bayağı kişi izliyor abi.
Şu geçiler 1 liradan gitti arkadaş. Bak. 1 liradan gitti. 1000 lira, 1000 lira, 1000 lira bunlar. Bak daha bak gidiyor. 1000 liradan geçi gitti. 1000 lira, 1000 lira. Abi selamünaleyküm, geliyorum. 1000 liradan geçi satılıyor ya. Bu Korkuteli hayvan pazarı bedava geçi, bedava koyun. Selamünaleyküm. Birer lira la, birer lira la, bedava koyun geçi la.
53 kilo.
1 lira, 1000 liradan gitti la. Koyunlar 500 liradan gitti. Geçiler 1000 liradan gidiyor la. Maşallah. İki çuval yem parası arkadaşlar. Ne olacak bu iş? 1000 lira, 1000 lira, 1000 lira, 1000 lira geçi. Eli beğendiğim 1000 lira. Korkuteli hayvan pazarı. 1000 liradan gitti bu geçiler. Gökhan dedeler. Aleyküm selam Fransa Paris'ten. Adamdan selam var. Koca yörükler ucuz vermişsiniz deyler la.
Biz aldık.
Ha, aldın. Hayırlı olsun. 1000 liradan gitti o geçiler. 1000 lira, 1000 lira. Eli beğendiğin geçi 1000 liraya gidiyor Korkuteli'de. Hacıya bak, hacıya. Keyif yerinde. Hacının keyfi yerinde ya vay.
Hacının keyfi yerinde ama.
He?
Peşin veriyorlar. Bunu vadeli versen depinir de. Bir tane vadeli vereyim. Hacının keyfi yok. Nasıl Murat?
İyi abi. Daha hala bu pazarlık bitmedi.
1250 ya koyun satıldı.
500 liraya da satıldı. 900'e de satıldı. 1000 liraya da geç satıldı. Ben de anlamadım. 900 liraya satıldı.
Satıldı.
Bitti herhalde bu pazarlık.
Bitti bitti.
Kaça gitti abi?
Birer lira abi. Birer lira.
Bu da 1000 lira.
O da birer lira.
Bir tek şu kaldı abi.
Evet. Ama ver onu bana. Tut. Tut. 150 lira. Hayır. Herkes 150 lira. Kaç para olacak?
Cumhur Şaban Özel aleykümselam.
1200 lira.
Vallahi yok. 750 ağzından tutmuş. Tut amca. Tut. Onu da alacaksın sen. Bayılma. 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 O da olsun. O artık onun malı bırak.
İki çuval yemi bekleyiz. Saygılar. Saygılar. İki çuval yem gelmezse bu adamlar herkes elinden malı çıkarıyor. Kestirecek. Bu ne la? İki çuval yem parasına geçe gidiyor ya. Sayın Tarım Bakanım, iki çuval yemi çabuk acil. Yoksa köylü elinde bütün malı kestiriyor. Çıkarıyor yani. Acil ama beklemenin anlamı yok. Hiç bekleme. O da mı gitti? O da gitti. 800'e gitti o da. O da 800'e gitti.
Çarşıda işimiz çok abi.
Abi arabanın nasıl çarpıyor?
Köylü üretici şu anda malını sattı. Pazara gidecek, çarşıda borcu var, alacağı vereceği var, onu görecek. 1 liraya, 750 liraya, 800 liraya. İki çuval yem acil çıkmazsa Sayın Tarım Bakanım, millet elindeki malı kestiriyor. Çabuk acil, acil, acil. Koyun 500 liraya satıldı. Onu boş ver, o beni çekme değil. Kaça? 2000 liraya gitti.
50 kilo.
50 kaç kilo et var?
Yine 40 kilo var.
40 kilo. 40 kilo et var, 2000 liraya gitti. Arkadaşlar şimdi pazarından birini bekliyordum. O arkadaşı göreceğim. Osman Kalfur'a gideceğim şöyle. Selamünaleyküm. Ne ettiniz? Bitirdiniz pazar. Bu tırla gelen koyunlar nerede be? Arkadan bir onu gören mi? Koyunları tırla bir tır koyun geldi buraya satıla.
Kardeşim sen bak. Ben şimdi var ya nasıl ederim biliyor musun? 18 sen de 17 8'i. Yani ben bir kuruş var. Anasını aldım.
Satıldı değil mi bu? Ha, ne tutuyorum da bir daha mı satılı gittin? Tırla gelen koyunları da gösteren ondan sonra çıkacağım buradan. Ha orada. Bir tır koyun geldi buraya. Nereden geldi öğrenelim. İşte bunlar. Selamünaleyküm. Koyunlar kimin? Tırla gelen koyunlar bu mu? Aldın mı?
Aldım.
İyi, hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Hepsini aldın mı? Koca yörük.
Aldık abi.
Maşallah.
Biraz
Bir tır koyun geldi dedi, alınmış satılmış abi.
Var alan mı? Çıkmış doğru.
Bulacağım. Tamam gelelim bakalım biraz koyun alalım. Kamera Ne var ya?
Sahibi kimdi bunun? Geçti mi? Nereli o?
Buraya hazırla.
Aldım bir yer bakalım hadi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Sattın mı koyunları?
Sattık abi.
Bir tır almışsın getirmişsin buraya. Hayırlı olsun.
Sağ ol.
Kaça gitti?
1600.
Üst üste. Vadeli mi?
Vade var.
Ha, vade var.
Dolar falan 6 dolar.